Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler. Evet, yirmi beş hafta oldu. yirmi beş hafta sonunda Galatasaray averajla liderliğini sürdürüyor. Beşiktaş takipçisi Fenerbahçe aynı puandalar. elli bir puanla bu haftaya kilitlendiler. Aslında Trabzonspor'da kırk beş puana ulaştı. Yani altı puanlık bir fark var. Bakalım ilerleyen haftalarda herhalde bu da dengeye gelecek gibi. İlerleyen haftada neler olacak? Deplasmanda Beşiktaş'la Fenerbahçe kazandı. Bir de Erzurumspor kazandı. Çok önemli bir konuydu. Ta alt sıraları ilgilendiren. Genelde de Galatasaray sahasında kazandı. Yani bir İttifak Holding Konyaspor galip, bir de Göztepe. Diğer maçlarda zaten berabere bitti. Golsüz maç sadece Kayserispor, Ankaragücü ve Atakaş Hatayspor ve Aytemiz Alanyaspor maçlarıydı. Evet, bu haftanın açılış maçında Çaykur Rizespor kendi sahasında Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u ağırladı. Çaykur Rizespor Sumudica yönetiminde aslında çok büyük işler başaracak diye beklediler. Daha önceden daha güzel futbol oynuyordu. Aslında futbol da yavaşladı. Artı Sumudica da zaten herhalde kriz mi geçirmiş, bir şeyler olmuş yani sinirden. Ee, istenilen futbolu ortaya koyamıyor. Bu hafta da kendi sahasına yenildi. Mesut Bakkal yönetimindeki Erzurum Büyükşehir Belediye e, gerçekten e, zor deplasmanı kolay bitirdi. Yani onun e, burada e, hakkını yememek gerekiyor. Gerçekten hani üç puan çok önemli. üç puan alt sıralarda veya üst sıralarda üç puan aldığınız zaman zaten ileriye doğru yükselmeniz e, mümkün oluyor. Evet, e, yine alt sıraları ilgilendiren maçta Hays Kablo Kayserispor on kişi kalan Ankaragücü'nü yirmi beşinci dakikada hani on kişi kalmıştı Ankaragücü. Hikmet Karaman Ankaragücü'ne geldi. Zaten herhalde gelmesiyle beraber esintiler de beraberinde geldi. Hes Kablo Kayserispor gerçekten iyi futbol oynadı. Gol pozisyonları vardı ama Ankaragücü kalecisi Korcan'ı geçemediler. Korcan gerçekten muhteşem kurtarıcı. Bu sene, bu hafta herhalde kalecilerin haftasıydı diye söyleyebiliriz yani. Diğer maçlarda da genelde kaleciler çok üstün bir performans sergilediler. Forvetlerin etkisiz olduğu, kalecilerin önde olduğu bir hafta oldu. Evet, e, Trabzonspor e, amansız takibi sürdürüyor. Kendi sahasında bu kez Gaziantep Futbol Kulübü'nü bir sıfırda olsa, olsa yenmeyi başardı. Trabzonspor emin adımlarla geliyor. Az olsun, temiz olsun, bir sıfır olsun, bizim olsun sloganıyla devam ediyor.
Evet, çok muhteşem bir futbol yok. Aslında Gaziantep Futbol Kulübü de iyi oynadı ama geçen sene aslında rövanşını almış oldu. Yani şampiyonluktan eden takımlardan yavaş yavaş rövanşını da almaya başladı diye düşünüyorum yani. Abdullah Avcı yönetiminde gerçekten iyi bir grafik çiziyor. Tabii gelecek haftalarda neler olur bilemeyiz ama tabii şampiyonlukta yarışan üç takımdan hani başarılı sonuçlar elde ederse, ki Galatasaray yenilmeseydi şu anda üç puanlık fark olacaktı. Yani bu da önemli bir konuydu. Ya tabii bunlar yenilmeden yenil, yenilmesi, yani şöyle söyleyeyim, iyi oynamanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, kontrollü oynamanız lazım. Gol yememeniz lazım. Gol atmanız lazım. Bütün mesele burada. Bunu da başardığınız zaman başarılısınız. Gaziantep Futbol Kulübü de gol pozisyonlarına girdi ama Trabzonspor kalesinde Onurcan'ı zaten geçemiyorlar. Uğurcan'ı pardon. Gerçekten çok başarılı. Ee, aynı zamanda <clears throat> Gaziantep Futbol Kulübü aslında geçen hafta maçı kazanmıştı ama geçen haftaki maç zaten yani verilen goller bilmem neden dolayı Göztepe'yi yenir ama yani Göztepe'nin orada biraz hakkı yenmiş gibi duruyordu. Gene hakem faktörü zaten her hafta olduğu gibi bu hafta da ön planda oluyor. Ne yazık ki. Ama şöyle söyleyeyim, bu, bu maça dair söylemiyoruz. Yani genelde bu sorun var. Evet, Trabzonspor kırk beş puanla dördüncü sırada yerini aldı. Şampiyonluk yarışında beni unutmayın kesinlikle diye yoluna devam etti. Evet, Fatih Karagümrük kendisi aslında Fenerbahçe'yi ağırladı. Fenerbahçe, Fatih Karagümrük zaten iyi futbol oynayan takımlardan birisi. Ee, onu her zaman söylüyoruz. Gerçekten kadrosu da iyi oldu. Yani şöyle söyleyeyim, kolay kolay e, yenileceğini düşünmüyorum. Ama tabii futbol bu. Bir atak yaparsınız, yaparsınız, atamazsınız. Atamadığınız zaman işte atan kazanıyor. Futbolda kural bu. Atam atamadığınız zaman bittiniz. Dünyanın en iyi futbolunu da oynasın, hiçbir işe yaramıyor yani. Fatih Karagümrük'te hatta ilk gol pozisyonunu Fenerbahçe ilk gol yediği zaman zaten bütün maçlarda hani bunu başarısız oluyor. Onu da biliyorlardı. E, bunu da yakaladı ama orada kaleci Altay gerçekten gene e, maçın yıldızlarından biri oluyor. Tabii şöyle söyleyeyim. E, şimdi maçın yıldızı, eğer orta sahada futbol orta sahada kuramazsanız, yani defans kabul ederseniz o zaman sürekli kalenizde pozisyon yersiniz. Yani bir kez bunu herkesin idrak etmesi lazım. Fenerbahçe'nin de sorunu zaten o. Mesela şimdi gol attığı zaman bile hemen geriye yaslandığı zaman zaten o zaman gol yeme olasılığın çoğalıyor. Bu kez de Altay başarılı oluyor yani. Bütün takımın emeği boşa gitmiş oluyor. Onun için yani şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Gol attınız değil mi? Attınız. Peş peşe attığınız zaman ne olurdu? Ya zaman Altay'a iş düşmezdi. O zaman da orta sahayı daha ileride kurarsanız o zaman forvete daha hani daha çok pas çıkartınız, daha çok gol pozisyonu yakalarsınız. Art, aynı zamanda defansı da rahatlatmış olursunuz. Zaten bu Karagümrük için de geçerli, Fenerbahçe için, bütün takımlar için orta sahayı güçlü tutan takımlar her zaman başarılı olur. Orta saha çok önemlidir.
Ya tabii orta saha önemli, diğer yerler önemsiz mi? Hayır, hepsi önemli ama orta sahanızın güçlü olması sizi hem forvette hem forvette hem de defansta çok başarılı kılar. Yani bunu idrak etmek gerekiyor. Tabii teknik direktörlerin tabii biz işine karışmıyoruz ama teknik direktörler bizden daha iyi bildikleri kesin. Biz sadece eleştiriyoruz yani yorum yapıyoruz yani. Ee, orada şöyle Fatih Karagümrük gerçekten Şenol Can e, gerçekten çok başarılı bir performans gösteriyor bence. Tamam iki bir yenildi ama mesela orada da bir gol de offside'tı. Offside'dan gitti. E, mesela o gol olsa yine maçta beraberlik sağladı. Şöyle söyleyeyim. Beraberlik değil de aslında galibiyet üzerine kurulu oynasalar zaten büyük takımla küçük takım arasındaki fark da buradan kaynaklanıyor. Mesela hedef, büyük takımlar hedefi ne olarak koyuyor? Şampiyonluk olarak koyuyor. E küçük dediğimiz takımlar yani küçük değil aslında. Hepsi birbirine denk. Öyle bir şey de yok. Ama e, düşüncesi küçük bence. Yani bunu yapmazlarsa başarı da gelmiyor yani. E ne geliyor da tam dört beşinci sıralarda yükselmeden çok bence şampiyon olmanız lazım. Hani herkesin olması lazım ki lige tat gelsin, ligin kalitesi artsın, Avrupa'da başarılar gelsin. Bunu yapmadığınız sürece bu iş böyle geldi gider yani. Biz bildik bileli yıllardan beri aynı sorunlar yaşanıyor. Hiçbir şey değişmedi. Hani şöyle söyleyeyim, ufkunuzu geliştirmezseniz, hedefinizi yüksek tutmazsanız başarınız gelmez ki. Yani bunu mutlaka yapmanız gerekiyor yani. Bu Fenerbahçe için de geçerli, Karagümrük için de geçerli, diğer takımlar için de geçerli. Evet, İttifak Holding Konyaspor kendi sahasında Yukatel Denizlispor'u ağırladı. Denizlispor her geçen gün daha kötüye gidiyor. Konyaspor İlhan Palut'la beraber hem kupada da fena değildi. Zaten penaltılarla kaybetti. Burada da gerçekten iyi futbolu da iyi oynamıyor. Denizli de fena oynamıyor ama sonuçta gol atmazsanız hani galibiyet gelmiyor. Bir tane bile olsa atmanız ve yememeniz gerekiyor. Bunu kafaya koymadığınız sürece de başarı gelmez yani. İttifak Holding Konyaspor e, İsmail Kartal'ın gidişiyle işte İlhan Palut geldi. İlhan Palut da zaten e, Göztepe'yi de iyi futbol oynatıyor ama neden ayrıldı onu da bilemiyoruz. Ama tabii şimdi söyleyeyim, takımlarda istikrar olmadığı için her an her şeyi yapabiliyorlar. Yöneticilerde de zaten istikrar yok. Yani onu da söylemekte yarar var. Türkiye'de istikrarlı takım yok ki zaten. Şöyle söyleyeyim, bu büyük küçük fark etmez. Bir Galatasaray'da iyi kötü Fatih Terim'i tutuyorlar da o da tabii ismiyle hareket ettiği için, yoksa onu da iki günde harcarlar. O da ayrı bir konu da. Onu da yani şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela şöyle en ufak bir başarısızlıkta hemen teknik direktörü gönderdiğiniz zaman onun yeniden gelip de yapılanması, onun takımı yeniden düzeltmesi gerçekten zor. Yani bunu yöneticilerin idrak etmesi lazım. Fakat ne yazık ki üç haftalık mağlubiyet serisinden sonra hemen teknik direktörler gönderiliyor. Gönderildikten sonra zaten yeni gelen teknik direktör hemen sihirli değnek yok ki elinde pat diye düzeltsin. Öyle bir dünya da yok zaten. Onu da idrak etmek gerekir yani. İşte şimdi mesela Yukatel Denizlispor'dan çok teknik direktör değiştiren yok. En alt kesimde yer alan da o. Ha, mesela Konyaspor da aynı şekilde yani.
Sürekli teknik direktör değiştirirseniz başarı yakalayamazsınız. Mesela biriyle bir anlaşma yapın. beş yıllık bir anlaşma yapın. Ya burada başarılık, başarısızlık orada ortaya çıkar. Ama siz sürekli değiştirirseniz zaten başarısız olacağınız kesin yani. Şöyle söyleyeyim, futbolcu da teknik direktörü tanımaz. Teknik direktör de futbolcuyu tanımaz. E, herkesin ne yaptığını bilecek hale gelmeniz lazım ki o zaman başarı yakalayabilirsiniz. Evet, e, ligin en iyi futbol oynayan takımlardan Atakaş Hatayspor ve Aytemiz Alanyaspor maçı ne yazık ki golsüz berabere sonuçlandı. En iyi golcülerin, yani en iyi e, kalecilerin, en iyi futbolcuların, yani en iyi oynayanların ikisinin maçında ne yazık ki gol sesi çıkmadı. Evet, yani gerçekten çok güzel futbol oynuyor. Atakaş Hatay olsun, işte Ömer Erdoğan yönetiminde, Aytemiz Alanyaspor, Çağdaş Atan yönetimi gerçekten muhteşem. Yani ligin en iyi futbol oynayan takımlardan ikisinin maçı ne yazık ki golsüz berabere bitti. Burada da kaleciler ön plana çıktı. Atakaş Hatayspor on kişi kaldı gerçi. Kendi sahasında oynuyordu ama kendi sahası diye bir şey de zaten artık söz konusu değil. Çünkü seyirci avantajı olmadığı için bir şey de değişmiyor yani. Aytemiz Alanyaspor zaten standart, yani son yıllarda gerçekten güzel futbol oynadığı için e, değişen bir şey yok. Yani ister deplasman veya kendi sahası fark etmez, hemen her yerde çok başarılı sonuçlar elde edebiliyor yani. Ama bu hafta e, onlar Münir'i geçemedi. Atakaş Hatay'da e, Marafona değil mi Marafona? Yok pardon. Evet yani şey Marafona'yı geçemedi. Yani, ve ne yazık ki maç berabere sonuçlandı. Ama iyi futbol vardı. Hani herkese seyir zevki vardı ama gol olmadığı için zaten futbolun güzelliği de şimdi ne kadar şey olsa olsun gol olmayınca ne galibiyet geliyor. İşte puanları paylaştılar. Ne yazık ki birbirlerine e, ne bileyim çölme takmış oldular yani. İkisi de ilerlememiş oldu. Ama yine de yani dört beşinci sırada yerlerini, pardon beş altıncı sıradaki yerlerinde korumayı de- devam ettirdiler. Evet, e, liderin gelelim liderin maçına. Galatasaray kendi sahasında Kasımpaşa'yı ağırladı. Yani önce Galatasaray deyince evet Avrupalı değil mi? Avrupalı diyoruz. E, peki bu stada ne demeli? Yani ya kardeşim bu kadar futbolcuya yatırım yapıyorsun, her şeye yatırım yapıyorsun da neden stada bakmıyorsun ya? Yazık yani, ayıp yani bir şey yani. Koskoca Galatasaray'ın stadına bir bakar mısınız ya? Üstünü kapatıyorsan kapat. Yepyeni yapılmış stat. Nasıl çamur zemin içinden geçilmiyor yani. E şimdi Avrupa'da da yağmur yağıyor, kar yağıyor. Ama ya da ne bileyim Rusya'yı düşün, Norveç'i düşün. E bakıyoruz yani, ya da televizyonda montaj mı yapıyorlar? Ben de merak ediyorum yani. E bizim statlara bir bakıyoruz yani rezil vaziyette. Bir tek olimpiyat stadı gerçekten güzel duruyor. E diğer statların da böyle olması gerekmiyor mu? Eğer bunları beceremiyorlarsa neden bunlara bu kadar para veriliyor? Ben de bunu merak ediyorum doğrusu. Aynı kötü oynayan futbolcuya bir sürü para vermeye benziyor. Bu statları yapan adamlar da veyahut da kontrolünü yapan veyahut da devamını getiren kişiler neden düzgün iş yapmıyorlar merak ediyorum. Demek ki Galatasaray iyi futbolcu alamıyor, iyi yöneticileri yok demek ki. Burada da onu gösteriyor. Çünkü bu bir şeyle alakalı bir şey yani. Gerçekten çok kötü. O, o zeminde de zaten futbol oynamak hem futbolcuya zulümdür. Yani yazık günah değil mi? Yani biraz oturup düşünmek gerekmiyor mu yani?
Yani bu işin sorumlularını bence var ya cezalandırmak gerekiyor. Nasıl hani futbolcuya şey yaptığın zaman ceza kesiyorsan bu adama da ceza kesmek gerekiyor. E doğal şartlar diyorsa doğal şartlar her yerde geçerli. Daha kötü zeminlerde zemin kötü olması ya bizim Avrupalı bir ülke olduğumuzu düşünecek olursak ki futbolumuzun da olduğunu söylüyoruz da onun için söylüyoruz. Yoksa ha şöyle söyleyeyim, biz Afrika ülkesi veya bilmem ne bileyim Zambiya Mambiya olsaydık ha dediğiniz doğru olurdu ama şu anda öyle bir şey yok yani. Oturup herkesin düşünmesi lazım. Galatasaray gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Hadi şimdi futbola gelelim. Futbolda Galatasaray zaten orta sahayı güçlü tuttuğu sürece zaten başarılı oluyor. Maçın başlangıcında da zaten gol pozisyonları yakaladı. Aslında şaibeye gerek kalmadan maç kazanacak halde olduğu halde belli bir ritim devam ettiremiyor. Belli bir yere kadar iyi futbol oynuyor. Ondan sonra zaten e, o da geriye doğru çekiliyor. Yani Galatasaray'ın bu son senelerde gerçekten böyle bir özelliği oluştu. O kötü bir özellik. O zaman da ne oluyor? Şimdi mesela bak, bakıyorsunuz bir maçta coşuyor. beş altı tane gol atıyor. Aynı Belhanda'ya bakıyorsunuz. Hiç oyun oynamıyor. Düşün, yani düşündürücü şeyler var yani. Düş, çözmek mümkün değil yani. Ee, tabii şöyle söyleyeyim. Her şeyden önce insan bunlar. Hata yapabilir mi? Yapabilir. Ama şöyle bir şey de düşünüyorum. Şimdi bir Fenerbahçe maçını dikkate aldığın kadar Kasımpaşa maçını da dikkate alırsan e, kazan, kazanamadım mı? Kazandı ama e, penaltı verildi, verilmeseydi ne olacaktı? Penaltı penaltı değildi. E, şimdi Kasımpaşa'nın da penaltısı verilmedi ona kalırsa. Hakemlerin uyguladığı çifte standartlar zaten bitmiyor. Hakemler zaten her takımın canına okuyor. O da ayrı bir konu. Bu büyük küçük fark etmiyor. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Hangi hakemin nerede nereye rastladığı belli olmuyor. Var olmasına rağmen, bilgisayarla inceleme olmasına rağmen hala hata yapılması zaten Türkiye'de bu işin ayyuka çıktığını gösterir. Yani bu saçma sapan bir durum yani. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olamaz ya. Yani hadi siz hata yaptınız da bilgisayardan gördüğünüzde de hata yapıyorsanız artık insaf diyeceğiz. Başka bir şey. Gerçi basketbol, voleybol, futbol hepsinde aynı hatalar yapıyor. Ya şimdi orada izliyor, izlediği halde yanlış karar verebiliyorlar. İnana, inanmak mümkün değil yani buna. Tabii şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın şimdi Kasımpaşa'nın da şöyle söyleyeyim. Kasımpaşa da zaten beraberlik üzerine kurulu bir futbol oynuyordu. Ne zaman ki golü yedi, golü yedikten sonra aklı başına geldi. O zaman oynamaya başladı ama işten geçmişti. E Galatasaray şöyle söyleyeyim. E, mesela şimdi Galatasaray'ın özelliğini önce golü atıp hemen işini sağlama almak. E zaten onu yapıyor. E şimdi sen bunun farkında değil misin? Evet. dört beş tane gol pozisyonunu Ertuğrul çıkarttı. E ne yapsın kaleci? En sonunda da sekti. Vurdu Kerim, gol oldu. Yani, yani oturup da şöyle bir düşünürseniz hani Fuat Çapa ne yapacağı belli olmuyor. Her an her şey yapabilir. Bakarsınız yenir, bakarsınız yenilir. Acayip bir e, şeye sahip. Düşünme, yani nasıl söyleyeyim ya, istikrar olmadığı için başarı da gelmez. Ya bu zaten şöyle söyleyeyim. Her takım her takımı yenebilir mi? Yenebilir. Ama hakemler devreye girmez. E zaten şöyle söyleyeyim. Futbolun kalitesi niye Avrupa'da yani biz ilerleyemiyoruz? İşte bunun için ilerleyemiyoruz. Arkadaşlar oturalım. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Kasımpaşa da şampiyon olsun. Yani olmasın, olsun. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Kasımpaşa beşinciliğe kadar getirip de son beş haftada maçlar vermeye başlarsa ki Türkiye'de yaşanan gerçekler yıllardan beri yaşadığımız adam son beş maça kadar lider gidiyor. Ondan sonra tutuyor. Büyüklerden birine verip çıkıyor. Böyle bir dünya yok yani. Yani büyük düşünmezseniz ileriye gidemezsiniz yani.
Yani bu onun için oturup he şöyle söyleyeyim, elli bir puanla hepsi devam eder. Yarın bir gün biri tökezlese bir şey değişmez. Bu şampiyonluk yarışı ligin son haftasına kadar sürer mi? Sürer. Çünkü sürdürmek zorundalar. Sürdürmezlerse eğer reytingler düşecek. Bu da gerçek olan şeyler. Veya başka planlar var, onları bilemiyoruz ama gerçekler böyle yani. Ee, şöyle söyleyeyim, bu büyük takımlardan e, bir tanesi düştüğü zaman e, dekoder satışları düşüyor, işte izlenme sayısı düşüyor. E bunlar ön planda olduğu için nasıl hani bu hakemler ayarlama yapıyor diyoruz ya, hakemler ayarlama şimdi başka şeylerde de yapıyorlar. Çünkü seyirciyi tutmak için bazı şeyler de oynanıyor. Çünkü reytingleri alt üst etmek zorundasınız. Bu genel kanı oldu artık. Hani şöyle söyleyeyim, haklı mı, haklı haksız önemi kalmadı yani. Yani sonuçta e, bir maç kazanıldı veya kaybedildi, böyle kapandı. Göztepe kendi sahasında Medipol Başakşehir'i ağırladı. Medipol Başakşehir hiç maç kazanamadı. Geçen hafta Fenerbahçe'yi kupadan eledi. Bu hafta da Göztepe'ye yenildi. Çok ilginç yani. Tabi burada da şöyle söyleyeyim, Göztepe gerçekten futbol oynadı ama Göztepe'nin e, penaltısı da penaltı değil gibiydi yani. Tabi gene işte hakemler, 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 başka bir şey söyleyemiyoruz. Medipol Başakşehir bir türlü toparlanamıyor. Şampiyon, yani bu takım nasıl şampiyon oldu diye düşünmek gerekiyor. Tabi diye şöyle söyleyeyim, diğerleri birbirine düştüğü zaman bazıları da şampiyon olarak aradan çıkıyor. İşte bunlar da e, göz ardı etmemeleri gerekiyor. Mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi takımlar birbirlerine düşüp de hani birbirlerinin kuyularını kazındığı zaman öyle şeyler de oluyor işte. O da ayda yılda bir oluyor. Başka da bir şey yok yani. Ama şöyle söyleyeyim, Göztepe gerçekten iyi futbol oynuyor. Geçen hafta da iyi, iyi futbol oynuyordu. Hatta şöyle, Ünal Karaman gelmeden önce de Göztepe iyi futbol oynuyor. Hatta ligin ilk başından sonuna kadar gerçekten iyi futbol oynuyor. Ama şöyle söyleyeyim, bunlar gole dönüşmediği zaman da puanlar kazanamıyordu. Şimdi de gol atıyorlar ve e, galibiyet geldiği zaman da başarı da geliyor, yükselmeye de başlıyorsunuz işte. Medipol Başakşehir ne yazık ki düşme hattına düştü. Yani gerçekten kötü. Şampiyon olmuş bir takımın bu halleri de. Gerçi ben bunu videolarımda ilk söylemiştim yani. Çünkü Bursaspor örneği var. Yani herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Şampiyon olmak önemli değil. Şampiyonlukta kalabilmek önemli. Bunu kaç kez tekrarlıyorum. Bir kez daha tekrarlarım. Yani mesela yarın Göztepe şampiyon oldu. Şampiyonluğu olursunuz, olmazsınız demiyorum. Ama orada kalmak, zirvede kalmak çok önemli. Bunu söylemiştim yani. E, bu olayların olacağını söylemiştim. E, geçmiş videolarımdan izleyebilirsiniz yani. Evet, Gençler Birliği e, kendi sahasında Beşiktaş'ı ağırladı. Gençler Birliği ne yazık ki eski Gençler Birliği'nden eser yok. Yani e, her geçen gün kötüye gidiyor. Üstelik de ligin en çok gol yiyen takımı haline dönüştü. En çok gol atan takımıyla karşılaştı. Beşiktaş'ın karşısında zaten e, şansı yok dersek yani ön yargılı davranmış oluruz. O ama görünen o, kendisi de gerekli futbol oynayamadı. Beşiktaş zaten e, futbolu gerçekten şimdi zirve yarışı yapanların içinde en iyi oynayan Beşiktaş şu anda, inkar etmemek gerekiyor. Zaten Sergen Yalçın'ın e, futbol şeyi bambaşka yani, onu da göz, yani göze hoş gelen bir futbol var her şeyden önce. Kazansın kaybetsin ama gerçekten futbol oynatıyor. Ve bu da önemli.
Gençler Birliği'nde değişen bir şey yok. Teknik direktör değişti ama e, hala mantalite değişmedi. Eski Gençler Birliği'nden eser yok. Başkent takımlar zaten gerçekten çok kötü. İkisi de düşme hattının içinde. Bilmiyorum ilerleyen haftalarda toparlarlar mı? Toparlarsalar bile yani geçen sene de aynı şey sorun yaşandı. Bu sene de aynı sorun yaşanıyor. Acı gerçek bu. Ee, Beşiktaş'ta zaten şöyle söyleyeyim, e, hemen iki üç gün önce hani liderler hemen bir gün arayla liderler değiştiği için değişen bir şey yok. Herkes yerini yeniden aldı. elli bir puanda sırayla. Bu sene şampiyonluğu averaj belirler mi bilemem ama Beşiktaş'a Cenk Tosun'un da gelmesiyle zaten Beşiktaş baş, hani zaten iyiydi. Daha da iyi olmaya başladı. Tabii Cenk Tosun böyle ilk gelince öyle oluyor da ondan sonraki haftalar ne olur onu da bilemeyiz. Yani şimdi ön yar, önden böyle konuşmak da pek hoş değil diye düşünüyorum. Evet, e, ligin şimdi yirmi beşinci haftanın son maçında Fraport T A V Antalyaspor kendi sahasında Yeni Malatyaspor'u ağırladı. Fraport Antalyaspor e, Ersun Yanal yönetiminde ne yazık ki şimdiye kadar maç kaybetmedi. Yani gerçekten geldiğinden beri de iyi bir grafik çiziyor. Hatta e, dokuzuncu sıraya kadar yükseldi. Düşme hattına yakındılar. Yeni Malatyaspor da yine aynı şekilde peş peşe sıralanıyorlar. O da Hamza Hamzaoğlu yönetiminde gerçekten aslında şöyle söyleyeyim, çok başarılı değil ama orta sıralarda idare ediyorlar. Öyle düşünüyorum ama e, Antalyaspor'un ivmesi iyi. Hatta e, şöyle söyleyeyim, verilmeyen verilen genel şeyler, goller, yani penaltılar, fauller hep sorun. Yani hakemlerde bir standart yok. Acı gerçek bu. E, bazen e, golü veriyor, iptal ediyor, kırmızı kart iptal ediyor, VAR'dan geri dönüyor. Ya saçma sapan bir sistem var. Bakalım bunlar düzelir mi düzelmez mi bilmiyorum ama bu VAR'ı da var gibi kullanamıyoruz, yok gibi kullanıyoruz. O da ayrı bir konu. Ee, ama gerçekten çok saçma sapan, hele bu offside sisteminde olan sistem her şeyden daha kötü. Mesela gol olunca verilecek mi, verilmeyecek mi? Öyle bir saçma sapan bir sistem var. Bilmiyorum yani bu işin yetkilileri bu konuya el atar mı atmaz mı? Futbolun güzelliği yok oldu gitti. Gol oluyor, sevinemiyorsunuz. Bir beş dakika bazılarında hemen veriyorlar. Bazılarında beş dakika bekliyorlar. Hat maç devam ederken geri golü iptal ediyorlar. Saçma sapan bir sistemin içinde kaldık. Bakalım ne olacak sonumuz. Gerçekten bu kuralları kim koyuyorsa e, oturup izlerse, ki hele Türkiye için önemli bir konu. Futbolundan her geçen insanlar uzaklaşır yani böyle giderse. Durum onu gösteriyor. Yani benim düşüncem böyle. Bu hafta Demir Grup Sivasspor haftayı bay yap, geçti. Yani maç yapmadan geçirdi. Evet, e, bu hafta böyle geçti. Üç takım zirve yarışında devam ediyor. E, daha çok gol atan, az gol yiyen, averajı iyi olan Galatasaray liderliğine devam ediyor. En çok gol atıp da hani gol yediği gol fazla olan Beşiktaş ve Fenerbahçe'de ne yazık ki ikinci sırada elli, elli bir puanla sıralandılar. Bakalım kaç hafta böyle gidecek. İki haftada bir lider değişiyor. Bakalım gelecek hafta neler olacak, hep beraber göreceğiz.
Ligin e, zem, zeminine de demir atan e, Başakşehir, Gençler Birliği, Ankaragücü ve Yukatel Denizlispor ne yazık ki düşme hattındalar. Tabii daha önümüzde maçlar var. Şöyle söyleyeyim, beş on maç kazandığınız zaman her an yeriniz değişebilir. Şampiyonluğa da gitmiyorsunuz hemen. Hemen de küme de düşmüyorsunuz. Şu anda herkes rahat görünüyor. Tabii şöyle söyleyeyim, iyi günlerde gereken tedbirleri almazsanız kötü günlerde çok ararsınız. Bunu da herkesin bir yere yazması gerekir. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.